Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Ustam Oldu mu kanalına hoş geldiniz. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben evdeki arızalanan eşyaları kendimce tamir etmeye, böyle bazı teknolojik araçları, aletlere meraklı bir kişiyim. Bunu da yaklaşık bir ay önce almıştım. Ve şimdi kutu açılımını yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar. İçerisinden kullanım kılavuzu, bu kumanda, bunlar ayaklar galiba. Kutuda başka bir şey yok. Evet, o meşhur ledlerimiz bunlar. Bağlantı şeysi çok basit. Bağlantıyı yapmak için geçirtmeli bir sistemi var. Ve burada bir tane bir adet kilidi var. Kullanma kılavuzunda gövde metal. iki metre kablo uzunluğu varmış. Evet, ayaklar geçirtmeli. Bu şekilde.
Kumandası da gayet şık vaziyette duruyor. İki adet pille çalışıyor. Her kumanda gibi. Şimdi ledimizin güç bağlantısına geçebiliriz. Kumandamıza pillerimizi takalım. iki adet kumanda pili ve U S B kablomuzu adaptörümüze bağlayalım. Şimdi kumandamızın çalışıp çalışmadığını bir test edelim. Evet, gayet güzel çalışıyor. Evet. Geçiş hızı artırılabiliyor. Düşürülebiliyor. Hızımız azaltılıp çoğaltılabiliyor. Yani ışık gücü, evet, modlarımız değişebiliyor. Kameranın tam net alması için ışığı ben düşürüyorum. Şimdi bu cihazda Bluetooth uygulaması olduğu söyleniyor. Bluetooth uygulamasında bir de onda deneyelim. Uygulamada gösterdiği
Bu uygulama bizim cihazımızda
yani cihazda gösterdiği uygulama bu.
çalışan uygulama.
Bu uygulamadan ben
Uygulamamız yüklensin.
cihazımı tanıtamadım. Yani cihazımız görünmüyor.
Cihazımız görünmediği için ben bu uygulamayı kullanamadım. Ve uygulamamızı deneyelim. Ve yaptığım araştırmalara göre farklı bir uygulama buldum. Bunlardaki Bluetooth sistemi çok farklı diye tahmin ediyorum. Anca uygulama aracılığıyla Bluetooth'a bağlanabiliyoruz. Diğer türlü yani bir telefondan diğer telefona bağlanır gibi bir işletim sistemi yok. Açıyoruz. Cihazımızın uygulama kullanırken kabul ediyoruz. Ve cihazımız burada görünüyor. Cihazımıza tıklıyoruz. Evet, bu ses kaydetmesine izin verilsin mi? Bu bizim şarkılarımızı çalmamız için gereken bir şey. Uygulamayı kullanırken izin ver diyoruz. Evet, buradan şu an cihazımızı buradan kapatıp açabiliyoruz. Renklerimizi değiştirebiliyoruz. Ve farklı modlar var. Bu modlarda cihazımızı çalıştırabiliyoruz. Ve en önemlisi Bluetooth ile daha önceden yüklediğimiz şarkımızı buradan çaldırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Elimden geldiğince sizlere yapabildiğimi göstermeye, tanıtmaya çaba göstereceğim. Allah'a emanet olun.